Genel Müdürü yayınlı yayınlarıyla suç işlemektedir. Sayın basın mensupları, bugün kamusal görevini kötüye kullanan TRT Genel Müdürü hakkında suç duyurusunda bulunmak üzere adliyeye gittik. TRT Genel Müdürü Zahit Sobacı göreve başladığı günden bu yana TRT'ye bir yanlı bir yayın politikası izletmektedir. TRT devletin ve milletin kuruluşudur. Hepimizin vergileriyle gelir elde etmektedir. Buna karşın çok uzun süredir Cumhuriyet Halk Partisi'ni yok sayan veya kötüleyen yayınlar yapmaktan geri durmamaktadır. TRT Kanunu, TRT kanallarının yayınlarında tarafsız davranmasını hükmetmektedir. Ne var ki mevcut TRT yönetimi bu yükümlülüğünü yerine getirmemektedir. Özellikle seçim dönemi boyunca TRT devlet televizyonu olarak değil, AKP'nin propaganda makinesi olarak çalışmıştır. Genel Başkanımızı ve partimizi yok sayan zihniyetin demokrasi tarihimize kara bir leke olarak geçtiğini belirtmek, hesabımızın mahşere kalmasına izin vermeyeceğiz. Bu adaletsizliğin sorumluları hukuk önünde hesap vermek zorundadır. TRT, AKP'nin ve Erdoğan'ın seçimi kazanması için bir televizyon kanalı ne yapılmalıysa onu yapmıştır. Adeta sarayın sözcüsü haline gelmiştir. Bu süreçte Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, Merkez Yürütme Kurulu üyeleri, parti meclisi üyeleri ve milletvekillerini TRT ekranlarında canlı yayınlanan hiçbir programa davet etmemiştir. O kadar ki Genel Başkanımız TRT'de yalnızca hain darbe girişiminin ardından bir defa programa davet edilmiştir. Genel Başkanımızın siyasi konuşmaları TRT'de yayınlanmamakta ya da çok az yayınlanmaktadır. Genel Başkanımızın grup toplantıları TRT ekranında kesilerek yayınlanmaktadır. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Aralık 2022 tarihinde yaptığı 40 dakika 56 saniyelik grup konuşmasının 10 dakika 18 saniyelik kısmını yayınladığı görülmektedir. 3 Ocak 2023, 28 Mart 2023 tarihleri arasında Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun 9 adet grup toplantısı düzenlediği, bu toplantılardaki konuşmaların sırasıyla 9 dakika 50 saniye, 9 dakika 26 saniye, 10 dakika 10 saniye, 10 dakika 38 saniye, 10 dakika 20 saniye, 11 dakika 14 saniye, 9 dakika 30 saniye, 10 dakika 20 saniye ve 10 dakika 36 saniyelik kısımlarının canlı yayınlandığı tespit edilmiştir.
Seçim boyunca Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyasi reklamları TRT ekranlarında Recep Tayyip Erdoğan'ın çok altında yayınlanmıştır. Bunların da çoğu gündüz kuşağında yayınlanmıştır. TRT ekranında Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili yapılan haberlerin çoğu olumsuz şekildedir. Örneklemek gerekirse bu haberlerin bir kısmının başlıkları şu şekildedir. Cumhuriyet Halk Partisi'nde hakaret krizi büyüyor mu? Ekonomi vizyon belgesinin eleştirisi, Kılıçdaroğlu'na Gazi Meclisi tepkisi. Genel Başkanımızın konuşmaları ya hiç yayınlanmamakta ya da kesilerek yayınlanmaktadır. Örneğin 03.12.22 tarihli Cumhuriyet Halk Partisi vizyon belgesi açıklaması toplamda 4 saat 4 dakika sürmüşken TRT Haber yayını yalnızca 6 dakika 18 saniye vermiştir. Yine Genel Başkanımızın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki 2022 bütçe konuşması 1 saat 2 dakika sürmüşken TRT Haber yalnızca 8 dakika 48 saniyesini yayınlamıştır. Tüm bu konular nedeniyle halkın haber almasını engelleyen, siyasi haklarımızı kullanmamıza ve duyurmamıza izin vermeyen, görevini kötüye kullanan TRT Genel Müdürünü bugün savcılığına şikayet ediyoruz. Adalet arayışımız ve yürüyüşümüz sürecek. Saygılarımızla. Sayın basın mensupları ve değerli halkımız. AKP hükümeti seçimler öncesinde yapmış olduğu propagandada her konuda depremden tut hayat pahalılığı ve emekçilerin maaşlarını düzeltme konusunda birçok vaatte bulunmuştur. Bugün hepimiz de yaşıyoruz ve görüyoruz ki vaatlerin hiçbiri yerine getirilmemiş, aksine zam üstüne zam yağmurları yağmaktadır. Halkımız seçim öncesi vaat edilenleri ve bugün yaşadıklarıyla AKP'nin ve bu hükümetin gerçek yüzünü görmüştür. Halkımız bundan sonra kendi aklıyla, kendi bilinciyle sağduyulu davranmalı ve kendisini yönetecek yönetimlere yer vermelidir. Katıldığınız için tekrar teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.